Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Oyun yeni beraber arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapacağız? Evet. Biraz onun çünkü öyle. Arkadaşlar merhaba. Video için açtım, like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlar kısmında yorumlarınızı yazmayı ve bildirimleri tüm olarak açın. Arkadaşlar yani belki bir hafta yani adam ondan sonra falan gelecek. O yüzden like'ınız bol bol. Ben çok Adopt videosu atıp birkaç sonra geleceğim. Zaten şu an kanala baktığınız Adopt videosu birkaç hafta önce ya da ay önce bilmiyorum. Ama ay mı gözüküyor? Hafta gözüküyor. Hafta önce, hafta önce. Hafta önce şey güncellemesi gelmişti şuraya. Şu oyuncakçı dükkanı gelmişti. Ha. Onun güncellemesi geldiğinde çekmiştim. O yüzden birkaç hafta oldu. Yani bir hafta ya da iki hafta falan olmuştur herhalde. Öyle. Şimdi geri Adopt Me'ye girdim. Bu sefer biraz gelişmek için girdim. Yani kendi tarz, yani kendi hep biliyorsunuz arkadaşlar ben neon boğa yapacağım. Ama bunun için bayağı bir büyütmem gerekiyor. O yüzden hiç büyütmem için nasıl böyle biraz böyle gelişme olabilir arkadaşlar. Şimdi böyle biraz gidelim. Bu arada her gün yapacağım böyle. Birisini sabah atacağım, birisini akşam atacağım. Öyle düşünüyorum. Öyle atsam daha mantıklı olur. Mesela Roblox videolarını sabah, Minecraft videolarını akşam. Arkadaşlar. Bir gün Minecraft, bir gün Roblox videosu atacağım. Öyle. Öyle düşünüyorum. Evet, size like atın. Ona göre düşünebiliriz. Beraber, evet arkadaşlar.
Bu arada 16 saniye içinde. İki lan şarjı.
Benim geçen eve olmuştu.
Ne düşünüyor mu? Ben de yeni çekemeyeceğim diyeceğim. Ne kadar.
Arkadaşlar pet büyütmek çok zor lan. Bir sürü boyutu var ya, yeni boyutlar falan geldi ya.
Ben ne yapacağım diyorum onu.
Pet Arkadaşlar aslında biraz para biriktirip yeni almayı düşünüyorum. Aslında şöyle bir şey düşünebilirim. Yeni güncellemeye kadar Adopt Me'de arkadaşlar Adopt Me'de yeni güncelleme gelir.
Herkes çok iyi olur.
Yani gelecek pardon. Ne zaman gelecek derseniz haftaya gelecektir. Öyle dedim haftaya. İşte bir ilk haftasında herhalde ya da ikinci haftasında Summer Update gelecekmiş. Yani yaz update, yazın şeyi.
Ne diyor bak?
Onun videosunu çekeceğim.
16 yaşında, 26. Her gün makara oynuyor. Güzel bir
Reklam verir. <laughs>
26 yaşında, 16, 10 yaşında, 16 yaşında.
Arkadaşlar asla reklam değildir bu arada. İnanmayın. Reklam değil yani.
Ona reklam geldi.
Değil mi? <laughs> Ben diyorum.
Ne?
<laughs> Ben yarım saattir koşturuyorum boş boş. Su arıyorum. Su için koşturuyorum.
Bismillah.
Gidip şuradan gidip bir şeyden su alacağım. Gidip su alacağım. Arkadaşlar günde iki video çekeceğim. Evet. Yani iki video çekeceğim. Birisini akşam çekerim, birisini sabah. Günde böyle günde iki tane video gelecek arkadaşlar. Size like atın çünkü normalde günde iki video atacak kadar zamanım yok. Biliyorsunuz zaten birkaç gündür çok çok bol bol video atıyorum. Çok hani 2 günde bir video atıyorum. 3 günde bir video, 4 günde bir video. Hatta bir haftada bir video attım. Bundan sonra artık videoyu bakar.
Şarkı nasıl yapayım şarkısını ki? Koca kafaya bak.
<laughs> Gidi koca kafa iksir.
İskiri isteme işte.
İksir alırım aslında ama hiç boş olur.
<laughs>
İksir almadım. Boşa iksir para vermiyorum. Aslında şey yapmayı düşünüyorum.
Hiçbir şey yaramaz.
Güncelleme gelene kadar oyuna gidip pet büyütüp hem para kazanıp bir de yeni ev almayı. Para kazanıp böyle hem yeni bebek hem para kazanıp hem de petimi büyütmüş olurum. Ne yapacağım sonuçta. Ya onlar çok var oynuyor. Tabii yeni daha bu post normal değil, normalde son olması gerekiyor ama bundan sonra yeni şey seviyeler var ya arkadaşlar, o yüzden. <laughs> Koca kafası uçuyorum. <laughs>
Maskeden nasıl geçiyorsun? Oo.
Maskenin içinden geçen su yapmış. Ay su için, ay maskeden su geçen su. Ay maskeden geçen su. Ya, maskeden su geçen maske. Su geç. Lütfen.
Yok. Arkadaşlar iki videodur oha. Arkadaşlar geçen kendi kanalıma video çekmiştim Eylül'le beraber.
Ha, ha.
O videoda muhtemelen pazartesi günü gelecek. Yine aynı gün gelecek. Bugün gelecek.
Şey yapalım mı? Okulları izledim. Böyle hesabını.
Yaparız. Arkadaşlar normal kanalımda
Sonra da
tamam, arkadaşlar normal kanalıma şey yapacağım ben. Normal kanalımı sonda koyuyorum.
CD gibi.
Normal kanalımı arkadaşlar sonda koyuyorum şuraya. Son baş şeyini yani son şeyini. Oradan gelip normal kanalıma gidebilirsiniz. Orada da Eylül'le beraber videolar çekeceğiz. Öyle. Böyle düzenli böyle videolar gelecek. Arkadaşlarınızı sallıyoruz bir kral geri döndü falan diyor. Kral geri döndü. Şuradan biraz su alacağım. Hiç suyum yok. Hiç yemeğim suyum yok benim ya. Yemek su alayım şuradan ya. Benim elmam geçen yemek su vermiştim. Su hepsini bitirdim. Yemeğim hepsi bitti. O yüzden su falan almam gerekiyor. Şöyle 2-3 tane su alayım da sonra geri dönüşe yine hiç buraya gelmek istemiyorum ya. Bu işkence gibi geliyor var ya bana.
Ben ne kadar
Ben yürümek, buraya kadar yürümek falan.
Sen ne kadar almışsan değil mi?
Sanki oyunda böyle bırakmışsın kendi karakterim kendin gidiyor almışım sanki. Şey güncellemesi gelecek diye, ara güncellemesi gelecek diye, market gidecek diye, market yere gidecek ya elle beraber bütün malzemeleri alıyorduk. Bir baktık markette yok.
Ne kadar biter diyor.
Ana. Ama biz bilmiyorduk ya, değil mi? Marketin buraya taşınacağını.
Ama mantıklı yok diyemez.
Aslında ben biliyordum marketin buraya taşınacağını. Nasıl biliyordum?
Ben biliyorsan niye?
Update videolarını görmüşüm ama böyle yeni yemekler gelecek sanıyordum. Hayır belki bunlar özelleşir, belki bunlar değerlenir diye merak ettim. Hiçbir şeye hiçbir.
Mal yemek yenmiyor mu?
Ama onlar bakışları nimet.
Yok.
Bunlar nimet nimet ya.
Ne?
Nimet.
Yedi ne?
Bakışları
Senin sakız çeviriyor.
Baksana. Eve koşmalıyız. Ya da küçük olduğum için küçük motosikletime gitmeliyim. Evet. Ben gidip neden motosiklet verdim ki o kadar? Gidip motosiklete gidip de böyle 400 ne verdim? Yok. 110 ne verdim? 120 falan verdim. Gidip de bütün parayı motosiklete verdim. Neden böyle bir salaklık yaptım anlamadım. Gidip araba alsaydım daha iyiydi şu an yani. Tamam.
Şimdi şu an arabam olabilir bekleseydim yani. Biraz da para kalsın. Zaten ben geçen 700 liram vardı, 800 liram vardı.
Abi oraya bir şey mi?
Bir tane 500 lira araba alır, araba alabilir çok da. Ucuz yani. Biz de boş boşuna motosiklet aldık. Kontrol edemiyorum da. Yerlere çarpıyor. O kadar hızlı ki. Bu arada arkadaşlar yakında ile beraber her şey videosu gelir bence. En son bir serçe pembe yapmıştım.
Abi gidiyorum ben.
Eylül hala pembe. <laughs> Her yeri pembe.
Ben bakayım ben.
Evin her yeri pembe. Evi değiştirmeli de evin her yeri pembe.
Ay biliyorum ben bunu. Bu çok
Arkadaşlar bir sonraki tek renk videosunu ne yapacağım biliyorum. Bundan sonraki videoda tek renk bir günümü o renkle geçireceğim. Söyleyeyim mi size? Söyleyeyim lan ne şey. Bir günümü yeşil yeşil yapmadım. Yaptık mı yeşil? Bakayım.
Ama bu kadar değil.
Öncekinde bir şey diyeceğim. Burada yapmamız gerekiyor. Şimdi neden biliyor musun? Çünkü ben önceki hesabımda ne yaptım diyorum.
Şurada
Mavi, sarı,
Yapmadık, yapmadık.
yeşil yapacağız. Bir de mor var. Yeşil var, mor var, kahverengi var. Başka ne var ki? Yeşil, mor, kahverengi. Bir sürü hala bir sürü değil, renk var yani hala yapmadıklarımız. Aklınıza geleni yapacağız.
Onlar.
Bakayım lan dur. Evi editlerken bakayım şuradan. Sarı falan yapmışız. Yeşil yapmıştık bir. Beyaz yapmıştık. Beyaz çok şeydi ya böyle. Değişik havası. Evet. Gri hiç gerek yok. Gri ne ya? Gri. Ha.
Güzel olmuş mu?
Gri olmuş. Ben hiç anlamam zaten. Evet, iyi olmuş bunlar. Keşke Eylül'e güzel olmuş diyor. Evet, güzel olmuş. Çünkü hiçbir şey anlamadım.
Ne oldu?
Böyle hali güzel olmuş mu?
Tabii.
Kötü olmuş hali nasıl oluyor?
Hayır lan. Lan ben şaka yaptım.
<laughs>
Zaten çok çektim. Daha güzel çekmem lazım.
Neyi çektin? Arabayı mı çektin? <laughs> Ay espri espri. Nasıl espri? Böyle espri. İğrenç espri. Gerçekten. Çok iğrenç bir
Hala anlamadım ben.
Sen bana dalga mı geçiyorsun?
Evet.
Kimsin lan? Kimsin? Değilsin değil mi?
Aslında hadi hadi numara.
<laughs> Koca kafalı sandviç yiyorum. Arkadaşlar bu çocuk sizin için çalışıyor. Siz bilmezsiniz esirgemeyin.
Biliyorum. Yani çekiyorum ama.
Bir yapıyorum, bir çekiyorum.
Ha, kaç dakika gidiyor? Bak kaç dakika gidiyor bak dakika diyorum.
Ha? Bilmiyorum ki. Hiç dakikasına baktın mı?
Bir dakika.
Yok saat, asıl saat. Yaklaşık 30 dakikadan yüksek. Ya da saat olabilir gerekirse. Yüksek oluyor. Neden? Çünkü onu böyle bekliyorum böyle. Bunun güncellemesini bekliyorum. O bir saat sürüyor. Bir de artı YouTube'a yüklemesi var.
Evet.
Oldu 3 saat yani. 3 saat. Bir videonun yani bir dakikalık videonun telefondan yüklediğini mesela bir saat falan sürüyor.
Ben de var ya ben de video çekiyorum.
Mesela video çekiyorum. Görüşürüz.
Video çekiyorum ama tamam
Onu pazartesi günü. Biliyorsunuz. Pazartesi günü.
ama bu var yarın.
Evet, siz yarın yükleyin. Eğitim kanalı koymuyorum. Hem yoruldum zaten. Ha? Koyacağım artık. Tabii kartlar kısmını biliyorsunuz. Tabii kartlar kısmını biliyorsunuz tabii. Değil mi? Yani şurada işte. Göremiyorsanız yükleyeceğim. Şu para var. 677 paranın üstünde. Şurada. Şey var. Eğitim kanalı var ve gidiyorsunuz öyle öyle.
Değil mi?
Arkadaşlar burada tek Adopt Me oynuyoruz. Her gün Roblox ve Minecraft videosu gelecek değil de hep Adopt Me oynuyoruz.
Arkadaşlar
Başka ne yapalım?
bir şey söyleyeyim mi?
Böyle.
Arkadaşlar bir de tek böyle savaş çekince bir de şey videosu çektim.
Evet.
Bu kumanda hangi kumanda?
Görüntü kanalı. Nerede?
Hayır, ben tamam.
Evet. Şu an Kadir oynuyor.
Hayır, olmuyor.
Kadir kanalı. Ben normalde Kadir Duman kanalındaydım. Kadir önce gelince farkında değil mi?
Ay hani vardı ya kapı var.
Ha, onun normal Kadir oynuyor.
Yok. Görüntü çektiğinde ya.
Biliyorum işte. Ama Kadir oynuyor.
Tamam.
Kadir Duman'dayım. Normal ana kanalında. Görüntü kanalı. Kadir Duman. Şu an Kadir Oyun kanalına atıyorum. Yani o Kadir Oyun adı üstüne oyun. Oyun videoları gelecek. Çekiyorum. Yüzümü falan görmediler ama aslında yüzüm gör.
Olmuş mu aslında?
Ha.
Olmuş mu?
Boya var. Hiç şey güzel değil.
Olmuş. Bak.
Bakayım ama saymak zorundayım. Yani o
Vardı ya ışık var.
saçına takmayı unuttum. Ben de. Burada tam Türk serverına gelmiş.
Geleyim mi?
O SGG'lerin Türk. Arkadaşlar bu arada şeyde girebilir mi?
Geleyim mi?
Arkadaşlar ben aslında SGG traderlarını da biliyorum ama da girebilirim. Tracer 1, Tracer 2, Tracer 3. Geçen bir tane girmiştim. Bu arada arkadaşlar beni takip etmek istiyorsanız, arkadaşlık yapmak istiyorsanız atabilirsiniz. Ben kabul ederim yani.
He.
Ama Türkçe'niz falan diyorum. <laughs> Ben Türk'üm. Ben İngiliz diyorum. Doğru lan ben.
Ben de İngilizce.
<laughs> Yolda
Evet. Türkçe çok gerekiyor.
Roblox Adopt Me. Ne diyeyim? Bak böyle ne böyle yapacaklar?
Yani.
Arkadaşlar adım Kadir K'de altta görüyorum zaten.
Çıkmıyor.
K'de küçük olacak. Çok <laughs> önemli bir K'de küçük olması. Kampa gitmemiz gerekiyor. Kampa gidelim. Videomuzun 2 dakika daha küçük kafalı Kadir size mezar edecek. Geçecek bir şey yok. Büyük kafalı Kadir de burada sizi bekliyor. Ama büyük ağız değil. Arkadaşlar siz şu an benim sadece sesimi duyuyorsunuz. Bu kanalda benim sesimi duyuyorsunuz. Benim görüntümü alamayacaksınız. Öyle çıkmasını neden yorumlar kapanıyor. Bu da yorumlar açık olmasını istiyorum. O zaman bu kanalda hiç yüzümü göstermeyecek. Hadi istesem gösteririm. İstesem de göstermez zaten. Böyle bir şey yok. Şansım yok. Ne oldu?
Bu arada niye kolonya yaptın ya?
<laughs>
Niye kolonya yaptın?
Ay çok komik.
Kolonya alıyor.
Gerçekten de eli göstermiş. Çok komik. Hayır kolonya kokusu. Sen benim kolonyamı ne yapıyorsun?
Bizi kolonya
Oradan kolonya mı aldın benim?
Var.
Oradakiler benim.
Ha, bu sen mi?
Hı. Al. Ne kadar var orada?
İki.
Hangileri göster bana.
Ne olmuş ya? Ne iki tane daha.
Tamam. Yap, et, yap, al, gelmişim, geçmiş. Arkadaşlar bir şey Adopt Me oyuncu aslında çok mantıklı.
Evet, geldi.
Şu kamptaki eve girebilmek çok güzel değil mi? Çok güzel. Hiç bunu düşünememişler. Ama değil mi? Kamp. Bir yere gelmişler ama. Uyuyalım. Ondan sonra eve gidip duş alacağız. Böyle bir oyun gideceğiz. Kötü. Aslında bir şey, ben bu haritaya girdiğimde, bu server'a girdiğimde yabancılar vardı, sonra Türk oluyor. Benim her girdiğim server'da böyle oluyor. Başka bir tane oyuna girdim geçen.
Yabancılar nasıl olmaz ki?
Oyunda İngilizler var, bir girdim. Bir 10 dakika sonra Türkler geldi. Yani ne oldu? Ne izliyorlar?
Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Küçük kafalı Kadir'de veda edecek, yapacak bir şey yok. 21 dakika oldu çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İşte yani bir sonraki video dediğim saat belki 9'da falan atarım bu videoyu. Minecraft akşam atacağım. Saat 9'da falan atarım belki. 8'de atarım bilmiyorum. Siz de bana izleyin işte. Bildirimleri açın. Bildirimleri tüm olarak açın. Anlayın yani. Hoşçakalın ve bye bye.